Batum'dan günaydın. Böyle bir sabaha uyanmayacaksak niye yaşıyoruz, değil mi? Her gün sabahın 6'sında kalkıp akşama kadar çalışıp akşam eve gitmek gerçekten sıkıcı. Arada insan kendine farklılık yapmalı ya. Gezmeli, dolaşmalı. Burada traveller midir nedir onları görüyorum. Travel'ım ben diyorlar, yani gezginim. Adamların cebinde 5 kuruş para yok. Yürüye yürüye geziyorlar kardeşim ya. Şunu fark ettim. Ben de aynısını yaptım. Tiflis'te yaptım aynısını. Yürüye yürüye istediğin yeri gezebiliyorsun. İstediğin yere gidebiliyorsun. Para vermen gerekmiyor. Çoğu yere giriş zaten ücretsiz. Plaj ücretsiz. Adam çadırını almış. Bir gün Batum'da kuruyor. Bir gün ileride, bir gün başka sahilde, bir gün merkezde, bir gün ormanda. Yani kendine vakit ayırmak istedikten sonra ayırabilirsin. Lüksü tercih eden biz kendimiziz. Ama gerçekten şu denizde mesela sabah sabah çıkmış deniz manzarasını izleyen insanlar var şu an sahilde. Otellerinden balkonlara çıkmış izleyenler var. Şu şekilde göstereyim. Burada her yer balkon. Daha benim görmediğim niceleri var. Hayat gerçekten güzel. Önemli olan hangi pencereden baktığın.